Kuzey Koreli asker kadını kovalarken birden kendi yerleştirdiği mayına bastı. Kadın onu görünce koşmaya devam etmeye cesaret edemedi. Askerin güvenliği için endişeleniyormuş gibi yaparak onu kandırıp çevredeki gömülü mayınlar hakkında bilgi almayı umdu. Fakat cevap vermek yerine asker telsizini çıkarıp arkadaşlarını çağırdı, kadını yakalamalarını istedi. Tam o sırada asker kaydı ve telsiz yanlışlıkla suya düştü. Kadın hızla onu ele geçirdi. Karşılığında mayın tarlası hakkında bilgi almayı başardı. Telsizi bilerek uzağa koyarak zaman kazandı ve kaçabilmek için fırsat yarattı. Ayrılırken askere takılmadan duramadı. Görünüşünü beğendiğini söyledi ve onu Güney Kore'ye davet etti. Kadın gittikten kısa süre sonra askerin arkadaşları geldi ve ayağının altındaki mayını etkisiz hale getirmesine yardım etti. Öfke dolan asker hemen ekibini topladı ve kadını bulmak için kapsamlı bir arama başlattı. Çok geçmeden onu bir uçakta gördüler. Arkadaşları hızla silahlarını ona doğrulttu. Kadın fark edildiğini anlayınca bir ağacın arkasına saklandı. Sesini çıkarmaya cesaret edemedi. Askerler yaklaşınca ters yöne koşmaya karar verdi. Ancak onlar çok iyi eğitimli oldukları için aradaki mesafe hızla kapanıyordu. Tam yakalayacaklarken askerler aniden durdu. Karşılarında ünlü bir mayın tarlası vardı. Herkes kadının kaybolacağını düşündü. Birden tüm askerler çömeldi. Korkuya kapılan kadın mayın tarlasını başarıyla geçti. Bu askerleri şaşkına çevirdi. Kısa bir şaşkınlığın ardından askerlerden biri artık sınırda olduklarını fark etti. Bu söz üzerine başka bir asker silahını kaldırdı. Ancak yanındaki arkadaşı namluyu tuttu ve onu durdurdu. Hızla sınır muhafızlarını uyardılar. Fakat muhafızlar kulaklık takmış, tamamen filme dalmıştı ve telsizden gelen sesi duymuyorlardı. Bu durum kadına küstahça sınır çizgisine doğru koşma fırsatı verdi. Tam o anda diğer taraftan birkaç asker geldi. Kadına burasının onun ülkesi olmadığını söyleyerek bağırıyor, ilerlemesini engellemeye çalışıyorlardı. Ancak kadın tek bir kelime duymadı. Sadece aniden silahlarını ona doğrulttuklarını gördü. Korkuyla ileriye atıldı. Kadın dağlar, nehirler aştı ve sonunda bir köye ulaştı. Güvende olduğunu düşündüğü sırada boyunlarında kırmızı fular takan ve Korece konuşan bir grup çocuk gördü. O anda hala Kuzey Kore'de olduğunu fark etti. Aniden bir askeri araç ona doğru geldi. Tam onu görecekken bir adam ortaya çıktı ve onu bir avluya çekti. Kadın karşısında gördüğü yakışıklı yüz karşısında şaşkına döndü. Bu peşinden koşan aynı askerdi. Kadın sevindi. Onu böyle bir durumda tekrar göreceğini asla düşünmezdi. Ancak Kuzey Koreli asker kendi kendine düşündü. Niye geçtiğini bildirmeden gizlice askeri sınır hattını aşan bir kadın askeri nizama göre idam edildi.